Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk.
Herkese hayırlı sabahlar.
Bugün de güne sıcacık başladık.
Merhaba canlar.
Babacan zoba yakmış şöyle. Yo.
Soğudu, soğudu gayrı havalar.
Kalan bunun içine yumurta, patates. Benim en çok sevdiğim patlıcan gözlemesi atılır. Pişirilir.
Su var.
Çaylar da soğumayacak arkadaşlar.
Közlenir. Değil mi?
Az
Demlediği çayımızı da
Yani
az az
gösterelim.
çay da üstünde. Davar kuz da yok.
az kapat abi.
<laughs> Yiyiş gitsin eyo. <laughs> Çok mu kapattık?
Söner ki azıcık.
Az aç. Fark etmez.
İyi yanıyor arkadaşlar. Evi hemen ısıttı. Kahvaltı yapacağız şimdi. Hasbel de oturuyor. Hasbel nasılsın? Son durumu nasıl?
Keşke burada közleseydin beni.
Vallahi iyiyim kuzum.
İyi misin? Allah iyilik versin. Yükselim de orada sarı civcivim. Bir el salla Yüksel de görsünler seni. He?
Merhaba.
Merhaba diye.
<laughs>
<laughs>
Merhaba arkadaşlar de.
Seneler sonra Yüksel konuştu.
İyi ya.
YouTube'u sevmiyor artık.
Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra konuştu Yüksel.
Gayrı konuşacak herhalde. Değil mi?
Kış geldi kalan konuşur evden öyle vakit bulamıyorduk çocuk YouTube'a. <laughs>
Ben sevmiyorum konuşmayı kameraya diyor. Geçen çekiyor. Sildim artık.
Arkadaşlar biraz sonra güzel bir vlogumuzun devamında güzel bir şey aldık, onda gelecek.
Ne?
Beraber gittik de aldık hadi, ne satın aldık ha?
Ne aldık?
Ne aldık dün? Sen de sen söyle hadi.
Hiç bilemiyorum.
Aha, şey almaya gittik ya sana, çiğ köfte almadan önce bir şey gittik de aldık ya, oradan anlaştık da.
Çan kabuğu. Yüksel.
Babaannem, ben, sen.
Korkuyordun sen, kucağıma biniyordun ya. Hatırladın mı?
Çan kabuğu aldım.
İnek.
<laughs> Billah ne almışsın? Aldık işte onu, büyük olanı. Bunu da aldığımızdan haberi yok biliyor musun? Baktık belli herhalde.
Sarı kız sanıyor.
Sarı kız, sarı kız aldık da.
O sarı kızı aldık işte.
Sarı kız iki oldu.
Sarı kız bir de arkadaşlar bir tane daha sarı kız aldık. Bu da çok güzel maşallah. Ondan iri. 6, evet 6 aylık gebe falan.
Ya hanemize hayırlı olsun.
Ondan sonra 3 ay sonra inşallah nasip olursa buzalayacak.
Evet.
Dün aldık. Bugün de getirecekler arkadaşlar. Dün akşam getireceklerdi aslında ama benim gece oldu diye ahıra belki sokmaz zor olur diye gündüz şey yaptım.
Evet. Vallahi buyuralım.
Fırından şöyle sıcacık ekmek aldım geldim, göstereceğim taşların ekmeklerini.
Buna can sesini.
Fırından da iyi oluyor taze oldu mu? Çöreğe de yakında başlar arkadaşlar.
Bundan yedim.
Kalan zoba olduysa
Biber bir aç olmuş İyi.
Onlar közledim ama.
İyi olsun, iyi.
<laughs> iyi olsun diye.
Kaç var Hüseyin?
Ha, yumuşasın.
Şuramızı ezme. Bunları ben normalde tüpte közledim.
Gel.
Sobanın yanacağından haberim yoktu. Babam da yakınca.
Bu acı çok şunu yeme, bu acı bunlar acı.
Bunlar.
Ha?
Ha, bu.
Şunu ye şu tatlı bak.
Düzele düzele de ölsün.
Acı bunlar bak.
Normalde ebe matador at diyor.
Ses mi geliyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Makine çalışıyor. Ömer mi alıyoruz? Ama ses gelmez ki buraya.
Görüyorsunuz arkadaşlar zobanın güzelliğini.
Ben bunları Matetor'a at diyordum. Matetor da mikrodalgası He, Almanca Matetor'muş.
Aha, değil mi? Ha.
Ben öyle diyorum yani. Bilemediğimden öyle diyorum.
Matetor'muş.
Ya bir Almanca da biliyorsun. İyi, Hollandaca mı ki o?
Bilmiyorum vallahi.
Almanya'da ne de Matador mu diller ki ne bileyim oğlum.
Matetoron mu öyle bir şey diyorlar ebe de.
<laughs>
Ben kafadan öyle diyorum.
Bunlar közlenmiyor ebe.
Onun içinde közlemedin mi?
Havalar aşırı soğudu arkadaşlar. Kış geldi gibi oldu vallahi.
He, orada közledim.
Matador'da közlemedin mi?
Hı, tüpte közledim.
Yüksel sen de seviyor musun bebeği?
Tüpte böyle olmaz ki bu şey.
Biberi seviyor musun bebeği Çok mu seviyorsun?
Patlıcanı patlaklı bu arada yumuşacık idi.
Matetor'un ki böyle yanık olmaz.
Bak bakalım bana bir.
Bunu severim ya.
Sarım.
Orada yapayım gelir mi sana bir daha?
Karam.
Yo yo yo.
Sen benim karam mısın?
Yo bunu yedik.
Soba yanıyor.
Aslanım benim. Ömer de sarım değil mi?
Soba yanmazsa da gitti sen.
O sarım, sen de karamsın.
Biber yiyor bak.
Ne yiyorsun ha?
Ekmeğinin yanma öyle acı olur.
Ekmeğe dur.
Acı değil ki biber.
Getir dürüm ekmeği.
Acı olur babacığım ha, ekmeği dürüm değil. Şimdi bir de patlıcan olacağı da atacağını inşallah of diyorum sana.
Ala geleydim.
Alırız kalan. Daha eve iş gidemedik, eve dolaşamadık.
Al.
<laughs>
Istır. Ha?
Bundan sonra kalan
Ötün nerede yedik lan?
Ben közlemiyorum.
alırız. Birkaç daha düğünümüz var arkadaşlar. Düğün sezonu
Nerede yedik
Burada hiç ya.
bitmedi ama ara verdik, iyi oldu.
Hasan? Nerede yedik lan?
Dinleniyoruz şu anda.
Burada hiç ya şey Mustafa'lar.
Nerede yedik lan?
Mustafa'lar pişti pişirdi.
Anne bana koy.
Sen yok muydun burada? Bekmez kaynattın mı?
Ben de yiyorum.
Al aşkım.
Burada yedik.
Neye be?
Burada yedik patlıcan.
Ne zaman?
Ötün.
He, o gün yapmışım sana.
Pekmezi kaynattığın gün Mustafa attı ya bir gulek.
Şeyi attık ya he.
Ben düğündeydim baba.
He.
Leyla soydu dür diye.
O gün de nasıl yedik? Şeyden bahçeden getirdiler. Zeliha abla gel.
Hı.
İyice acısını yiyordu. Pek iyi patlıcanmışmış.
Esra. Bahçeninki acı oluyor normalde. Onlarınki güzelmişmiş.
Ben bir dedim, benimki de acı değildi.
Burada bir şey yapışıyor ayağıma. Ne döktüler?
Şu da ineğimizin kendi peyniri arkadaşlar.
Abi.
Annem yaptı bunu Cansu'yla beraber. Bastılar, uğraştılar ama güzel bir şey oldu.
Şu tatlı peynir, o da acı peynir. Ben tatlı yiyorum.
En doğalından, sen tatlı mı yiyordun Cansu?
Bunlar tatlı yiyor da ben acı istiyorum.
En doğalından yiyorlar. Öbürü de zaten biliyorsunuz bekmezimiz.
Sen de acı yiyorsun.
Sobayı kapatın mı artık?
Hepsi doğal arkadaşlar. Bir yağ doğal değil şu yağ. O da
Onda yiyen yok. Bir senedir gelip yemiyor.
evet, o da öyle gidiyor. Öbür yağ yok ama onu da yakında çıkarırlar artık. Bundan sonra da almaya başlayacağız. Yağ alacağız.
Tereyağı yapacağız.
3 ay daha sadece arkadaşlar bu sarı kızı. Ondan sonra bu sarı kızı da bakalım. O zaman belki bunu satarız. Belki değiştirip başka yerlerine iki tane hoşumuza giderse. Bakalım. Zaten birine girmişken ikisine de girilir.
Ben hepsini Vallahi mı?
İkisine girmişken birine de girilir. Bakalım hayırlısı.
Ben közlettim lan annem ya.
Cansu da alıştı zaten biliyorsun.
Çoraplarına şey yapmışsın da kombin.
Cansu.
Değil mi?
Bunu yemeye diyor, hep ben yiyeceğim diyor.
Biberi mi? Allah Allah.
<laughs> Yanan oğlum hepsini yedin.
Ne var da?
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Vlogumuzun devamı gelecek yavaş yavaş. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Tarık kardeşimiz de geliyor.
Tarık da buradayım.
<laughs> Bir yanda çekim yaparken şey yaptım. Nail eniştem de geldi bu arada.
Aynen. İnek Nail geldi.
İneğe indir, <laughs> ineği eniştem ince davar bitirdik.
<laughs> İnek Nail geldi.
İneğe heveslendiriyor.
İşte orada indirelim işte lan.
Şuradan indirelim olmazsa Tarık. Şunun orada inmez mi?
İnekçi Nail inek bakacak, inek indirecek.
Artık arkadaşlar. Nail işlemi davarı geçtik. İneği heveslendiriyorum.
Önce koyunu aldırttırdık. Ondan sonra <laughs> ineğe geçti.
<laughs>
Şimdi ben de ineğe geçmemi bekliyorum. Bakacağız.
Şimdi de ineği heveslendiriyorum.
Aynen.
Gel gel abi.
Gördünüz ha.
İyi sen ne oradan?
Aynı devam.
Gelemedin ha yo.
Aynı önce la abi la. Gel gel gel.
Tarık Bey.
Evet. Tamam kal öyle.
Sen şöyle tut da ben bir zinciri bir alayım gel.
Dur baba.
Şöyle abi gel.
Tamam tamam.
Çekiyor değil mi şu anda?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyi.
Pancar mı yaydın lan Tarık?
Dur, sakin, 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 sakin. Sakin. Gelin.
Tarık oradan bağlayacaksın, içeriden bağlan. Şu zinciri verin mi?
Ne abi? İçeride bağlasak?
Ne mi? Ondan gider mi?
Gider gider.
Tamam o zaman.
Dur, dur, dur. Burada döndürecek mi Ahmet abi?
He he, sen normal aynı dön gel, o döner.
Gel bak. Gel. Gel gel.
O döner. Sen dön gel.
Gel.
Ortalı indir.
Şurayı aç verin işte buradan tıkalım.
Ortalı indir Tarık. Kendin ortalı gel, ortalı.
Gel kızım. Gel.
O gelir, o gelir, sen gel.
Gel.
Gel şu maşallah maşallah.
Gel buraya. Gel.
Sen yürü, sen yürü Tarık, o gelir.
Maşallah alalım arkadaşlar.
Abi ben giriyorum da gelmiyor.
O gelir yavaş, yavaş.
Ben sizlerden sakınmıyorum. Siz de maşallah esirgemeyin.
Sakin. Dur, dur.
Dur kızım, dur kızım. Tamam kızım, dur.
Dur, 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 dur.
Akış.
Buradan mı girecek?
He he oradan git Tarık.
Heh.
Gel abi. Gel bakayım, gel bakayım. Gel kızım, gel. Gel.
Yıkadı mı?
Gel.
Ya.
Ha kızım. Ha gel bak.
Dur.
Yürü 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 yürü.
Devam et, devam. Sola doğru dön. Tamam.
Gel. Dur, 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 yavaş gel.
<laughs>
Dur kız. Arkada durun, fazla gelmeyin.
Tamam Tarık Bey. Doğru karşıya gir Tarık.
Koşuya bağlayalım. Tarık orayı boşalt dedi. Tarık bu ne olmuş? Önceden misal olmuş. Dur o makineyi bağlayın be.
Bak, bak, kızım.
Makineyi çekelim işte bu tarafa.
Kardeş size bir şey söyleyeyim mi? Allah'a 10 numara mal almışsınız.
Ne mi? Sağ ol Allah
Vallahi.
Nail abi.
Hem de bedava almışsınız.
Tut şu ipini. Bırak elini.
Esas mı?
Kaç aldınız?
Tarık tut Tarık.
Kaç aldınız?
Bunu mu?
Bedava.
Bedava olur mu ya?
Kaç para biliyor musun bu mal?
Ne ya?
Ha.
Normalde 20 bin lira.
Allah Allah.
Vallahi diyor.
Tarık'ın da şeysi olacak canım. Arkadaşımız ama biz bundan. Kardeş gibi.
Ya öyle de işte.
Abi şimdi şaka maka bir yana valla piyasanın, eğer ki piyasanın şişesi olsa 20 lira.
Tadı tuzu olsa 20 bin lira bu mal.
Ha.
Hatta zincir maşallah buna dar geldi kuzum.
Buyur. Öyle mi?
Var geldi tabi la.
Biraz büyüğünü alacak.
O zaman şeydim ya, şundakinden alın da ondan bağlayalım şimdi.
İpi çöz Tarık ipi.
Dur kızım dur. Dur kızım dur.
Makineyi buraya çekiverelim işte. Dur bunu ben çekiyorum. Kaç oğlum abi çekiverelim.
Baksana maşallah şunu karnını alır ya.
Evet. Bu düğe daha bu.
Karnı alır da bu daha düve ya.
Yok.
Daha açılır daha.
Ya açılıp bunun gibi olayım talaşlanayım diyene kadar.
Bu da ilk buzağısını şey yaptı işte bu sene. Bir ay kala attı. Öyleliğine şey etti.
Dur.
Attı mı?
Buzağısı bir ay kala attı bunu. Tam ciğeri gelişmemiş.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun iki tarafa da.
Sağ ol abi inşallah. Şimdi yeni sarı kıza yeni zincir aldım geldim.
Zincir aldık.
Nerede işte vallahi şöyle. Zincirini de yine aldık. Yularında temiz bir şey olsun diye.
Aynen.
Şu da iştahlandı bunu görünce yalnız ha. <laughs>
Hasan şöyle takarsam iyi ya şöyle.
İyi baba böyle. Ha öyle de.
Çift tokalıymış ya.
Maşallah mazlum arkadaşlar, öyle şeyliği yok. Sağdırken de normal bir demir takıp sağıyorlarmış. Hepsini takıyorlarmış gerçi ne olur ne olmaz diye.
Demir zaten şey olmuş ya artık klasik bir şey olmuş süt sağma makinesinde.
He he. Adam ne olur ne olmaz diye huylanır, bir ciğer olur, bir şey olur diyor. Kendimizi sağlık şeyi altına almak için diyor. Daha yok diyor.
İneğe de hiç dayanamam.
Bu da kolik arkadaşlar, simental. Eniştemin eski şeysi de inekçilik. Öyle şey etme bakma sever.
Asıl baba mesleğim inekçilik.
İnek. He, inek vardı, koyunlar da vardı. İnekler de iyi inekler vardı maşallah İzmir'e gitmeden önce. Bakalım arkadaşlar, geri eğer ben davarını geçmezsem nar eniştemden inekçilik yapacak. Geçersem davarcılık <laughs> yapacak.
Aynen.
Ben lira eniştem oraya, eniştem lira ben oraya beraber.
Aynen.
Ha biz davarı mecbur satmak zorunda kaldık.
Aynen.
Yerden dolayı, şeyden dolayı.
Bu biraz zayıfmış babalar.
Ha? Yok o çok sert diyor. Adam da öyle dedi, ondan alacaktım.
Yo yo iyi hissetmiş.
Sertmiş o. He. Onun malzemesi içinde çıktı biliyor musun?
Aynen.
Şişi nasıl baba, bolluğu iyi mi?
İyi iyi Hasan iyi.
Yok yok şu zincirinin şişi iyi mi? Uzunluğu.
Vallahi birinci tokasından da attım. İkincisi de kısa olur zaten.
Değil mi?
Bak şuradan geçirdim ya.
Yatacak şey. He.
Bir de daha tokaya taktım çıkmasın diye bu tokaya.
Ha tamam o zaman.
İyi iyi. Allah ayaklarının üstünde devirsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
Bol bol süt versin biz de yiyelim içelim.
İnşallah inşallah.
Güzel buzağlar olsun sen de sat onları para kazan. Biz de sütünü peynirini yiyelim.
İnşallah. Orijinal kolik arkadaşlar bu.
Aynen.
Bunlar sütlü olur derler böyle şey.
Boynuzsuz yakma boynuz falan değil.
He bazılar zaten baktın.
Orijinal boynuzsuz. Bazıları yakma oluyor biliyor musun?
Dur kızım.
Şşş, dur kızım.
Sarı ne oluyor sarı?
Dur kızım.
Titreteceğim bizi sarı.
Aynen.
Maşallah iyi, iri inek. Eke olduğundan arkadaşlar bir de bizimki yanında küçük gibi duruyor buzağı.
Onun kafes genişlemiş artık. O bu daha ham şişek.
He he. Daha bu ilk buzağısı. Bu da ikincisine inşallah öyle olur.
Aynen.
Bakalım o zaman da nasip arkadaşlar buna bakacağız.
Aynen.
Ya bunu değiştireceğiz ya da tek kalacak bakalım.
Yem versem mi ki?
Vallahi abi saman ver istersen ona.
Saman var önde.
Var mı?
He.
Çok yoncaymış ya.
Değil mi?
Yeşilmiş bu hayvan.
Yonca iyi yiyormuş arkadaşlar.
Buna bir şey dökmedin mi bunu?
Yo dokul değil.
İyi dök gayrı ona bir şey de yesin hayvan.
De.
Neredeymiş? Ben döküm. Buradan mı öbür taraftan mı?
Burada. Şunun içine bakalım.
Bundan mı dökecek?
Ya ondan döküyor. Ben de şu kürekleri alım. Şuradan.
Ya bu su var çünkü.
Bunlara basmasın. Çekin şuraya.
Arka ezmesi.
Arpa ezmesi var. Buna biraz yonca alacağım baba ben, ikisine de yesinler.
Aynen.
Şimdi tek şu ana diyorlar vakit olmuyordu. Hiç olmazsa ikisi de yerler.
Sana da haksızlık olmasın gel.
<laughs>
Al sen de ye.
İyi oldu ama iki olunca <laughs> orta.
He, pek iyi olmadı. İki iyi oldu.
Tek aynı oyuncak gibi oluyor.
Şimdi şurayı da boşça iki de buzağı oldum burada ahır tamam olur.
Değil mi?
Aynen.
Aynı. Burada arkadaşlar normalde 4 tane inek vardı. 4 tane de tana vardı ben askere gittiğimde. O zaman koyunculuk yoktu. Babam uğraşıyordu. Sonra askerden gelince cihaz alacak diye hoparlör satmıştık.
Aynen. Temeli o. Senin cihazların.
Geri başladık. Hayırlısıyla.
Bak hele benim oradan getirdiği yonca daha duruyor burada lan.
Yok şiden götürmüş. Kayınbabamın orada.
Numara yapıyorum biliyorum haberim var.
Ha. Gitti arkadaşlar şimdi. Pek daha da yok herhalde. Yiyormuş orada. Karnını doyurmuş baksana. Yeme pek şey yapmıyor. Cansu da geldi şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Burası neresiymiş? Tanıyamadım inanın ki.
Geldi Zeyde değiştirmiş.
<laughs> Süslenince hiç buralı değilim ben. <laughs> Aksaraylıyım.
Aha.
Vallahi maşallah barekallah çok güzelmiş. Çok da güzel bakmışlar. Helal hoş olsun.
Evet.
Bizim köy dandik oluyor.
Arkadaşlar diyor ki bedava almışsın bu ineği diyor. Bedava değil dedim yani biz de sonra 20 milyar bu inek diyor normalde.
Bedava olmaz canım. İlla ki bir
Ha bizde 20'ye de az kaldı yani bizim verdiğimiz para da öyle 10 lira 15 lira vermedik, daha da fazlasını verdik arkadaşlar biz de buna.
kim diyor? Yani ya.
Ondan sonra
Arkadaşlar her şeyin karşılığı emeğin karşılığı olduğu gibi verdik yani. Adamlar zaten böyle uygun fiyata vermezler.
yani istediği paradan ne kadar 500 lira falan 700 lira ikram oldu yani pazarlığımızda.
Çok iyiymiş maşallah. Allah mesut etsin.
Arkadaşlar bunun 6. ayın 11'i mi 13'ü mü şeysiymiş.
Buz alacak.
Yok 3. ay mı dedi? Ha 3. ayın 11'i dedi. 3. ayın 11'inde normalde aşık konulmuş. İşte 3. ay olunca 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12. ay gibi buz alacak arkadaşlar. Bu yani bunun toplam 3 ay var. 3 ay sonra da bu şeyden 3 ayda bunu sağarık.
Biraz değişecek.
O zaman da bu başlar. Bunu o zaman bakalım. Huyu böyle devam ederse bunu da böyle bir ineğle değiştiririm. Üstesine veririm olmazsa.
Evet.
2 tane iyi olur arkadaşlar. 2 olunca bir de ahıra da iyi olur biliyor musun? Öyle aynı.
Benim için sağma sıkıntı olmasa ben zaten malı melalı arayan birisi değilim.
Ya zaten mazlum inek olsa nasıl yapar biliyor musun adam?
Bir de hani benim huyumu da biliyorum. İşi arayan birisi de değilim. Arkadaşlar da biliyor. Ama bu durmadığı için hiç ahır canım istemiyor.
Bunu sağamıyorlar arkadaşlar fazla. Ha sağıyorlar da biteceği vakit kaçıyor.
İki
Biri boynuzundan tutuyor, kaşarlıyor.
kırılmadığına biz şükrediyor. Her gün bir defik, her gün
Biri bir şey diyor. Yani ondan pek bundan şey değiller şu anda ama yine de sütümüz şeyimiz alıyor. 3 ay daha dişimiz sıkacak. Ben de boş olurum. Ben de yardım edeceğim. Ondan sonra bu buzalar 3 ay sonra da o zaman da onu değiştirdik. Yine bu ahırda tek inek koymam büyük ihtimal. 2 tane iyi olur çünkü.
Şu anda yani 6 aylığı doldurmuş arkadaşlar bu inek. 3 ay falan var. İnşallah Allah nasip ederse.
Hasan ineğin yanına girince şey horsun da gitmiş.
Ha?
<laughs> Ben mutfaktan ses kaydı atıyordum Filiz ablaya da hadi ne zaman gidecek Aksaray'a akşama mı diyordum. Üstüne bir bak. <laughs> Şimdi ben mi sana diyeyim yani?
Sittim ya, inek gelmedi. Ha?
Şimdi ben mi diyeyim sana? Akşama mı gidecek biz?
Hadi gidelim. Daha işlerimiz var arkadaşlar. Bu videomuz da böyle oldu.
Aynen.
Öbür videomuzu
Öbürü bundan da kıymetli, bundan da daha şey merakla bekleyin.
merakla bekleyin arkadaşlar inşallah. Videomun sonuna kadar izleyenler merakla bekleyin. Güzel bir ikinci videom.
Emeklerimizin karşılığı bir daha bir şeyimiz olacak Rabbimizin verirse.
Nasip olsa bugün anlaşabilsek ona çıkacağız birazdan. Öbür videomda beklemede kalın. Beni sevenler. Oraya bekliyoruz yazın. Eğer sonuna kadar izleyenler varsa bekliyoruz onu diye yazın.
Koyunlarımızın emeğiyle bakalım neler yapıyoruz.
Bakalım bir. Evet, öbür videomda beklemede kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bekliyorum yazmanız yeterli.
<laughs> Yazmazsanız aklı yok.
Hoşça kalın.
Kendimize saklıyor.
Dostça kalın. Kanalımızda kalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın. Bu da nasıl değişik bak.